Bazı parfümlerin birbirine çok benzediğini söylesem, parfüm sektöründe gerek bazı markaların aynı firmaya ait olmasından, gerekse yaratıcılığın az olmasından birçok marka birbirine benzer parfüm çıkartabiliyorlar. Bugün bu ikililerden ve bu ikililerden benim hangisini tercih edeceğimden bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda koleksiyon yaparken birbirine benzer parfüm almanızı engelleyerek paranızı kurtaracağız. İlk benzer ikilimiz Armani Code Parfum ve Prada Luna Rossa Black. Aslında notalarına baktığımızda bu iki parfümü birbirine çok benzetemeyebiliriz. Ama kokladığımızda hemen benzer D N A'ya sahip olduklarını anlayabiliriz. Her ikisi de pudramsı vanilya parfümleri. Prada Luna Rossa Black daha kaliteli koksa da Prada'da ilk tercihim olmayacağı için ve aynı zamanda Armani Code parfümün kokusu daha dengeli olduğu için ben bu ikili de Armani Code parfümden devam ederdim. Diğer ikilimiz Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum ve Dior Homme Parfum iki bin yirmi beş. Bu iki parfüm neredeyse birbirine lüzumsuz derecede benziyorlar. Eğer kanalımda yeni değilseniz ben geçtiğimiz sene Le Male Le Parfüm'ü sık sık önerirdim ve seksi bulurdum. Ama yeni Dior Homme Parfum iki bin yirmi beş bu D N A'yı daha kaliteli bir şekilde hissettirdiği için benim yeni tercihim Dior Homme Parfum olurdu. Birini sol bileğinize, diğerini sağ bileğinize sıkın dediğimi anlayacaksınız. Size vanilya ve lavanta kombosu desem aklınıza ilk hangi parfüm gelir? Elbette klasik Jean Paul Gaultier Le Male. Peki ona benzeyen parfüm Prada Luna Rossa Sport. Prada Luna Rossa Sport'u ilk kokladığımda bana ilk başta Prada L'Homme'un daha tatlı bir hali gibi gelmişti. Sonrasında bir anda bu bildiğin daha temiz kokan bir Le Male dedim. Le Male kadar seksi değil ama kesinlikle daha kaliteli bir kokuya sahip. Aynı zamanda Le Male'den biraz daha iyi bir kalıcılığı bulunuyor. Benim bu ikiliden tercihim Prada Luna Rossa Sport olurdu. Son ikilimiz ise doğrudan aynı marka altında geliyor. Tom Ford Ebene Fume ve Black Lacquer. Ebene Fume başarılı bir D N A olduğu için Tom Ford doğrudan bu D N A'yı farklı bir şekilde yorumlamak istemiş gibi. Ebene Fume yoğun odunsu ve dumansı bir parfümken Black Lacquer bu parfümün karabiberin ön plana çıkarıldığı ve ilginç bir şekilde siyah parlak lake kokusunun eklendiği bir versiyonu. Siyah parlak lake kokusu belirgin olsa da Ebene Fume'deki abanoz ağacının dumansılığın D N A'sı hemen hissediliyor. Black Lacquer'in yayılımı daha iyi olsa da hem daha kaliteli ve klas kokmasıyla hem de nispeten ufak bir fiyat avantajı olmasıyla benim tercihim Ebene Fume olurdu. Siz bu parfümler hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin tercihleriniz hangisi? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere.